Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Modelimiz kıvrılma yapıyor. Şöyle ben bir iki sıra haroşa ördüm. Şimdi e, birinci sıra arka yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Evet. Arka yüzdeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi şöyle ters olarak örüyorum. Ben normalde ters örerken bu şekilde atıyorum ipimi ama e, ilmeklerimin yönünün e, modele uygun olabilmesi için bu sefer bu şekilde örüyorum tersten. Eğer benim gibi örüyorsanız arka yüzde ilmeklerinizi bu şekilde ters olarak örebilirsiniz. Kenar ilmeğini de şöyle normal attım ilmeğimi. Evet, şimdi birinci sıramızı tamamladık. Modelimiz iki sıradan oluşuyor zaten. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Dediğim gibi bakın bu ilmeklerimin yönünün bu şekilde durması için e, o şekilde attım ipimi örerken. Şimdi birinci ilmeğimi, kenar ilmeğimi aldım. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm, bırakmıyorum. Ardından birinci ilmeğim arkasındaki ikinci ilmeğin içinden de geçiyorum. İlmeklerimi ördüm. Tekrar bırakmıyorum ilmeklerimi. İki ilmeğim ve arkasındaki ilmek, üç ilmek yani. Bu sefer de üç ilmeğimin içinden geçip ilmeklerimi çıkardım. üç ilmekten yine üç ilmek çıkardık ve ilmekleri bırakıyorum. Tekrar aynı işlem, bakın şöyle önce birinci ilmeği ördüm, bırakmıyorum. Birinci ilmeğin içinden geçtim. İkinci ilmeğin içinden geçip ilmek çıkarıyorum yine. Birinci, ikinci ve üçüncü ilmeğimi de şöyle birlikte örüyorum ve bırakıyorum.
Devam ediyorum. Tekrar şöyle birinci ilmeğimi önce ördüm, bırakmıyorum. Ardından birinci ve ikinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinci, ikinci ve üçüncü ilmeğimi düz örüp bırakıyorum ilmekleri. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Şimdi normalde modeli bir kez kurduk ama tabii ki şu anda kendini göstermiyor. İlerledikçe anlaşılacak. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine arka yüzde ilmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp arka yüzde sırayı tamamladım. Bakın şöyle biraz kendini göstermeye başladı model. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine bakın önce birinci ilmeğimi ördüm. Bırakmıyorum. Ardından birinci ve ikinci ilmeğin içinden geçip şöyle ikisini birlikte ördüm. Birinci, ikinci ve üçüncü ilmeğin içinden geçerek üçünü birlikte örüp çıkarıyorum. Tekrar birinci ilmeği ördüm, bırakmıyorum. Birinci ve ikinci ilmeğin içinden geçip ilmeğimi ördüm. Birinci, ikinci, şöyle de üçüncü ilmeğimi alıp üç ilmeğimi ördüm. Bu modeli biraz gevşek örmek gerekiyor. Devam ediyorum. Birinci ilmeği ördüm. Birinci ve ikinci ilmeğimi ördüm. Bırakmıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü ilmeğimi ters ör, pardon düz örüp bırakıyorum.
Devam ediyorum. Birinci ilmeğimi ördüm. Daha sonra birinci ve ikinci ilmeğimi örüyorum. Bırakmıyorum ilmeklerimi. Tekrar birinci, ikinci ve üçüncü ilmeğin içinden geçerek ilmeklerimi ördüm ve bıraktım. Yine üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyoruz. Son modelim şöyle. Birinciyi e, ördüm, bırakmıyorum. Daha sonra birinci ve ikinci ilmeğin içinden geçip tekrar ilmeklerimi ördüm. Birinci, ikinci ve şöyle üçüncü ilmeğimi de alacağım. üç ilmeğimi ördüm, bıraktım ilmekleri. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Devam ediyorum. Şöyle arka sırayı da son bir kez daha göstereyim size. Kenar ilmeğini aldıktan sonra burada ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, modeli birlikte iki kez kurduk. Bakın model zaten kendini gösterdi. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Modelimiz ilerledikçe ve de lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Model lastik üzerinde kendini daha iyi belli ediyor. Kalıp gibi duran bir model zaten. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde dilerseniz yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.